Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım. Geçelim videomuza. Erçel reklam filminde başrol sizsiniz diyerek kanser hastalarına ve ailelerine destek için çağrıda bulundu. Oyuncu sosyal sorumluluk projesinin önemini şu sözlerle dile getirdi. Reklamda dünyayı değiştiren, umut veren, fark yaratan Kansersiz Yaşam Derneği'nin bir kahramanı olarak başınızda olacağım. Kansersiz Yaşam Derneği'nin binlerce çocuğun tedavi olması için hastanelere bölümler açtıklarını ve ailelerine psikolojik destek sağladıklarını öğrendim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımı beğenmiş olarsınız. Hoşça kalın.